Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız daha güçlü bir erkek olmanız için ya da daha güçlü bir kadın olmanız için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Ve bu kağıdı ateşle yakın, yaktıktan sonra küllerini lavaboya suyla yollayın. Ayrıntılı bir bakım çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer çevrenizde kötü birini gördüyseniz, bu ilişkiyi bitirmek istiyorsanız, yani kendi açınızdan uzaklaştırmak istiyorsanız bu kötü kişiyi sizden, bu hazırladığım kağıdı o kişiye yakın olan bir yerde toprağa gömün. Ve daha sonra eğer ki olumsuz ya da olumlu güzel bir sonuç alırsanız ya da alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşırsanız size daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.